Hatay'da bir genç kızın sevdiği erkeğe kavuşmak için verdiği sadaka parasının üzerine yazdığı, "Bu para benim sadakam, lütfen bu parayı bulan bana dua etsin. Ben Alper'i çok seviyorum. Allah'ım onu bana nasip etsin. Güzel bir geleceğimiz olsun. Kavuşalım artık," ifadeleri görenleri şaşırttı.
Herhangi bir şey olmadı. Normal sıradan bir müşteriye gitmiştim. Para verdi bana yemeğe verdikten sonra ücretini ödedi. Normal olarak. Ben de getirdim buraya, parayı verdim. Parayı şey yaparken burada kasaya teslim ederken böyle ilginç bir yazı buldum. Bir hanımefendi sevgilisiyle aşk yaşarken ömür boyu onunla mutlu olmak istemiş galiba. Böyle bir yazı yazmış. Allah inşallah duasını kabul eder hanımefendi. Ne diyeyim? Bir ömür boyu mutlu olurlar. Alper, bu kızı duy. Bu zamanda böyle bir kız bulamazsın çocuk. Ben sana diyorum. Kaçırma bu fırsatı. Bu para benim sadakam. Lütfen bu parayı bulan bana dua etsin. Ben Alper'i çok seviyorum. Allah'ım onu bana nasip etsin. Güzel bir geleceğimiz olsun. Kavuşalım artık diye bir yaz yazmış. 20 liralık cüzi bir miktar. Büyük ihtimal bunlar böyle 16-18 yaşlarında gençlerdir. İnşallah sadakası kabul olur. Sevdiğine kavuşur. Alper de duysun yani bu kızı bence artık. Görsün bu kızı. Kaçırmasın. Bu zamanda böylesini bulamaz.